Hoş geldin Ekrem. Aynen evet. Uzun bir ara geçti aradan. Bayağı bir zaman geçti. O süreçte hayatımızda da birçok şey değişti. O yüzden uzun bir süre video atamadım. Çünkü kuş üretimini de bıraktım. Farklı bir ülkeye geldim. Haliyle kuş üretim sayfası olduğumuz için çok fazla bir şey paylaşamıyorduk. Elimizde de kuş olmadığı için. Ama şu an İsviçre'deyim. Yani böyle ufak ufak ara ara canlı yayın veya video atmayı düşünüyorum. Onda da gezdiğim dağları, yolları Doğayı göstermeyi istiyorum bir yandan. Kafamda bu var. Bilmiyorum ne kadar yapabiliriz. Zaman gösterecek. Şimdilik bir canlı yayınla başladık. Yani en azından konsept değişecek gibi biraz. Yani kuş videolarından çok belki doğa videoları çekeriz. Onda da ilgilenen, hoşuna giden arkadaşlar yine izlerler. Çünkü başka türlü de bir video atmam saçma olacak. Çünkü YouTube'u bırakmak da istemiyorum bir yandan. Farklı konseptlerde belki bir videolar hazırlarım. O yüzden de farklı bir konsepte video bu kanala atmak istemiyorum. Çünkü bu sefer genellikle doğa veya kuş için izleyen insanlar sayfadan uzaklaşınca sayfanın bir anlamı kalmıyor. Kuş demişken şurada bir tane dalda güzel kuş var. Çok güzel ötüyor. Onu da alalım. Yoksa kuş sayfalarında atacağımız kuş videoları, doğa videoları da birbirine yakın olduğu için o yüzden bu tür videolar belki atabilirim.
Bu arada videoyu kanala yüklerim büyük ihtimal ama parça parça keser öyle yüklerim. Çünkü çok fazla konuşmak veya bir konu videosu yapmayacağım. Hani soru cevap olursa zaten soran olursa cevabını veririz. Çok uzun yapmayacağım. Bir deneyeceğim bakalım. Eğer ki böyle manzara, doğa, orman videoları isteyen, sohbet, muhabbet isteyen arkadaşlar olursa en azından video atarız tekrardan. Ama konu değişiyor yani, bilginiz olsun. Kuş üzerine yine elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım ama artık sultan papağanı, muhabbet kuşu veya farklı bir üretim hayvanı beslemiyorum. O yüzden de öyle videolar belki kolay kolay gelmez. Bu da benim <laughs> İsviçre'de yol arkadaşım. Buradaki bir evlerden birinin kedisi sanırım. Böyle arada geliyor, devamlı yolumu kesiyor. Yürüyüş yaptığım zamanlarda beni sev diyor. Ne oldu? Gel. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Hadi görüşürüz. <laughs> Ya bildiğin konuşuyor sanki, böyle miyavlıyor, cevap veriyor artık. Kendini sevdirmek için elinden geleni yapıyor. Yani insanlardan uzak değiller burada. Çok böyle insanlar. Sokak hayvanı zaten yok burada. Yani öyle sokak kedisi, sokak köpeği falan göremezsiniz. Yani bu kedi de sokak kedisi değil. Böyle bir doğada köy evleri genelde. Onlardan birinin kedisidir. Genelde geziyor, tozuyor böyle çim alanlarda. Şurada kiliseye gidiyor bazen. Oralarda da görüyorum. Geri evine gidiyor.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu kanala yükleyeceğim. Yani en azından eski izleyicilerden de bir kitle varsa, isterlerse ara ara böyle ufak videolar, sohbet videoları, doğa manzarası işte çekeriz artık. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.